Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özlem anlamı vardır? A. Bundan sonra yediklerine daha fazla dikkat etmelisin. Burada bir öneri, uyarı cümlesi vardır. B. Dağ yolunda ilerlerken önümüze domuz sürüsü çıkmasın mı? Yani çıkmış. C. Senden böyle düşünmeni hiç beklemezdim. Burada da herhangi bir e, beklentiyi karşılama var ama özlem yok. D. Çocukluk arkadaşlarımı şimdi çok arıyorum. Yani çok özlemiş demek ki görmüyor. Cevabımız D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirirse cümlelerin ifade ettiği duygular doğru verilmiş olur. Benim istediğim kitabı almamışsın. Ve burada herhangi bir sıkıntı yok. Kapıyı onun açacağını hiç düşünmemiştim. Ee, burada üzülme yok. Burada bir şaşırma anlamı vardır. Yani onu gördüğünde şaşırmış olmalı. Bundan üzülecek bir şey yoktur. Yani iki ile ilgili bir problem var. iki olmayanlar elendi. Sana kısa saç çok yakışıyor. Beğeni. Doğru. üç numarada bir sıkıntı yok. Zavallı kadın hastalık nedeniyle iyice zayıfladı. Bu şaşırma değil, üzüntüdür. Burada yer değiştirmesi gereken seçenek iki, dört, C seçeneğinde verilmiştir. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sitem anlamı vardır? Senin hiç haberin olmaz ki. Başlar, biter, kendi kendine o türkü. Evet, burada e, söylediği kişiye yani hiç haberin olmaz diyerek bir sitemde bulunuyor yaşadığı duygularla alakalı. Cevabımız A seçeneğinde. Aşağıdakilerin hangisinde cümleye ait olan duygu yanlış verilmiştir? A. Nerede o eski bayramlar? Eski bayramlara özlem vardır. Doğru. Keşke bu işe hiç başlamasaydım. Yaşanılan bir şeyden dolayı duyduğu bir pişmanlık vardır. Doğru. Kurallara uyan yok. Kimse trafik ışıklarına dikkat etmiyor. Burada endişe yok. Yanlış bir duygu verilmiş. Zeynep yazısının noktalama işaretlerine dikkat edip güzelce yazmış bir beğeni cümlesidir. Yanlış olan C seçeneğidir. Bu metinde yer alan numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Birinci cümlede kişisel görüşlere yer verilmemiştir. Fakat verilmiş, eşsiz yörenin kelimesi kişisel düşüncelere yer verildiğini gösterir. İkinci cümlede yazar nesnel bir anlatımda bulunmuştur. Yalnız dilde değil, içerikte de yerel özellikler oldukça belirgindir. Herhangi bir ispatlanabilir bir durum yok burada. C. Üçüncü cümlede yazarın kendine duyduğu güven dile getirilmiştir. Yörenin tüm farklı özelliklerini görmek mümkün öykülerde. Böyle bir güvenden bahsedilemez. Dört. Dördüncü cümlede beğeni anlamı vardır. Yazar bu değerleri öykülerin akışı içine ustaca yerleştirmiş. Yani bunu beğendiğini bizlere anlatır. Cevabımız D seçeneğinde.
Bu cümlelerin kaç tanesinde duygu belirtilmiştir? Sinemaya davet edilmeyince morali bozuldu. Burada bir üzüntü dile getirilmiştir. Karanlık iyice bastırdı. Çocuklar hala nerede? Bir merak anlamı, korku, telaş anlamı vardır. Kuş kadar beyniyle insanları yönetmeye çalışıyor. Herhangi bir duygu yok burada. Bir kilo tatlı yirmi beş kişiye nasıl yetecek ki? Azımsama var. Bir şeyi az bulma durumu. Yani bir duygu var. bir, iki, üç oldu şimdiye kadar. Nerede o eski bayramlar? Nerede çocukluğumuz? Bir özlem var. Özlem duygusu. dört etti. Yönetilen teklifi hiç düşünmeden kabul etti. Herhangi bir duygu yok. dört tane cümlede duygu belirtilmiştir. Cevabımız